Allah büyük beyler.
Spike A'da düştü.
Bu ne lan?
Where is Spike?
Yük kalmadı.
One on me, one on me, man.
Bir düşman kaldı.
Neydi?
Tabii toparlanamayacak hiçbir durum yok. İpot şimdi içeriye doğru hızlı bir şekilde girdi. Orada bir tane seyirci duvarı vardı. Mini güzel şekilde yakalıyor. Neste doğru oyunu gerçekleştirdi. Duvarın arkasından geçti ve artık burada retake perdesinden henüz çıkabilecek bir konum yok. Padişah'la beraber kontaklı oynamaları lazım. Brave hiç beklemedi burada İpot'u. Bir de üzerine screen'e doğru gidecek.
Vay!
Arkanda biri var. Kim var? İpot.
Vay, vay, vay.
Dört belaya gidiyor. Heritex'i gör.
One heaven.
It's rafters, rafters, huh?
Let's pick together. That. What is this?
Rain alone. One art push out.
Nice. Go, go, go.
One B. Easy. Two B, two B, right? Yeah, yeah, one leg, one side.
Yoru have no decoy.
Can you come with me, Stefan? What the fuck? Oh.
Let me ace, let me ace, let me ace, please.
Oğlum Spectre al, ben aldım Spectre'e.
Stun yedim.
Bizim Viper Wall'umuz yok mu? Backside koyuyor, o da öldü. Biz öldürdüm yanlışlıkla. At at biraz daha at. Heaven'da bu da. Ve bu kadar. Ya bu rush atınca
Short'tan vurdu.
Spike A'da düştü.
Guarding. Call.
Spike down A.
one hundred two Astra short. Astra short.
One enemy remaining.
He darted long initially.
That's right.
Şimdi ilerleyecek. Burada yakalandılar. Hemen bir tane sarsma geliyor. Oradaki standdan etkilenilmedi. İçeriye doğru girilirken Birdie birazcık daha aktif kabullenmek istedi. Link tarafındaki bağlantıyı da Sterben indirip kesmek isterken Birdie'nin de bir yandan belası çalındı. Önemi
Çanta yolda.
C T geldi.
Senin için.
İleriyi tarıyorum.
Helal oğlum.
Ultim hazır.
Oraya yattım ya.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı. Hat-trick.
Oğlum buraya ne yapmışlar bu değişmiş. Heaven'da, o da Heaven'da.
Tertemiz.
Helal.
Nice. Bombayı almanız lazım. Almış jet.
I'm on H P.
Bizim Cypher çok late lurk'tı aslında.
Okay.
C T yürüyor.
Tamam, ben sıçışına bakıyorum, yanlış çıkar.
Biri vent, biri vent. Birden gelecek. Ben Cypher'dan info vereceğim size. C T baş. Main olabilir bu adam.
Şeyi çok yaşıyorsun çünkü. Atıyorum Phantom'la dört vurduğun bir pozisyon var side'a girerken.
Çok iyi oğlum. Teşekkür. Oh my fucking god, Woods. Ya Woods.
Ow! My ult's ready.
No.
Grenade!
One close double Phoenix.
One enemy remaining.
Mid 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 mid.
Bomba! Sağ ol biraz. Tam kafadan.
Helal Sage, geldim sana yardım.
Jeti indirdim.
Bir düşman kaldı.
O da.
Spike ortada düştü. Tertemiz.
Helal. Vallahi kurdu.
Deleted.
My ultimate ready. Spike down B. One enemy remaining.
Okay.
Ninja'ya oturdu. Yarıya kadar alacak gibi. Yani o duvar arkasına doğru kurulu biraz.
Devam, devam, devam.
Starbank aldı. Elit bıraktı. Orada bırakmayabilirdi ama şimdi hala duvar arkasından çözebilir. Cydrex'in gelişini bekliyorlar.
Vakit var.
Main tarafından Cydrex Tuven'i yakaladı. Yakın mesafe ikinci oyuncu beklemedi. Elit oturdu. Ninja alıyor. Elit bırakmayabilirdi ama şimdi fark edecek main tarafında. Oradan çözer. Oradan çözer ama Elit. Yani Ninja'ya bile gerek yok dedi.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Görevin daha bitmedi.
Oradan op oyun.
Kustum ya. Boka gözüküyorum lan. Ölüyorum. Bak yine
Geldi lan ses. Allah kahretmesin. Sesin geldiği yeri kaybettim. Şimdi bu diyor ki "One city coming middle, coming middle" diyor. Ben ne yapacağım? Midden gitmeyeceğim. Neden? Çünkü one coming middle diyor adam şu an.
Jump down.
Drop down.
Oh, Jett. Backside Omen low. Omen low, Omen low. Low H P on bomb. In smoke.
Rebels que firman ronda de pistolas. Nos vamos al uno cero y la segunda ronda parece que viene con una fuerza del Stunis muy bueno sobre Gas, que se queda vendido. Activa la nébula rápida para permanecer con vida. Rompe el tormento, le come kill, sale la apertura. Hashtag con la primera, Gas que responde junto con Hashtag, consigue limpiar solo Cindy, consigue una baja y Gas que saca el tres K. Limpieza efectuada.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Çanta yolda. Çanta yolda. Yüksekten uçan.
Görüş sağlıyorum.
Ne görecekler? Gözlerini kapatın. C E. Dolduruyorum. Yerinde. Dolduruyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yük kalmadı.
Seti çıkıyor.
Titriyecekler.
O ne? Double door'dadır biri de.
Bir düşman kaldı.
Reinkommt, trotzdem jetzt hier die Neon Ult. Guck dir das an, was ein Tempo oh. da dabei ist. Schöner Stun, der Double Kill hier von Kano, damit so viel Side-Kontrolle erarbeitet. Savos trotzdem natürlich noch oben im Tower unterwegs, aber der wird oh auch zum Tode gestunt. Bekommt dann ebenfalls mal die Finger ins Gesicht. Schöner weiterer Frag hier von Karma, der mit dem vier K dabei ist. Kurz vor dem
Stairs.
Ok attım abi, onu gözükecek.
Adam çıktı. Bir heal var mı? Umut, Umut, Umut.
Bir tanesi hala A'da. Jet'le A'da duruyor hala.
Ne oldu? Can var mı?
Yok bana.
Hayır hayır hayır, hayır yok. Bir adım yok. Ne oluyor tamam.
<laughs>
Korktum.
Nasıl yok?
C S'yim C S.
Sanırım algıladılar ama çoktan arkaya kadar sızmış durumda. Börzi'ye baksana.
Oy! Ne oluyor? Elinde Şerif mi var klasik görünümlü? Bu nasıl killer böyle? Doçent bu arada biraz öne doğru çıkıp Sterben'den yakaladı. Yalnız killer gelmeye devam ediyor.
Of, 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 of.
Merta tek başına kaldı. Spike alınacak. bir vs üç pozisyon.
Kapat dön.
Yani o, klasik killeri Nedir öyle ya?
dön, dön. O, o ya.
Bir backside'a, bir tane yakına, iki tane klasik vuruşu.
Ya bir de Heaven'ı anladılar da Heaven'ın öyle bir hamle yapacağı falan çok beklenmedi.
E yani Heaven'da dolaştı geldi bu arada Yani.
evet.
Orada birinin de bakması lazım. Tamam Heaven'ı aldı da yani orada kendi haline bırakılacak pozisyon değil ve Burzi.